Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Bilal, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Harun kardeşim var. Harun kardeşim gerçekten hayatta verdiği mücadeleyle ve yaşadığı kanser hastalığına rağmen umudunu hiçbir zaman yitirmeyip hala da 6 sene boyunca pankreas kanseri değil mi? Pankreas.
Pankreas.
Evet, mücadele ediyor, pozitif ve inanın hiç hastaymış gibi davranmıyor. Bugün çok uzatmadan onunla bir röportaj yapacağız ve emin olun ben bu videoda da Harun kardeşimin diğer kanser hastalarına pozitif bir enerji vereceğini düşünüyorum. Evet, geçelim Harun, gel şöyle. Öncelikle Harun, benim sana sorum şu. Hastalığı ilk ne zaman öğrendin?
Ben hastalığı ilk Kasım'ın 7'sinde 2016'da beyin baş ağrısıyla gittim hastaneye. Beyin damarları tıkandığı için hastanede yattım. Zahide Hanım doktor, nöroloji doktoru Zahide Hanım doktorum da orada tahlil malil yaptı. Hep temiz geldi. En son karaciğerden biyopsi yaptı. O biyopsi kanser geldi. Ben bir ay hastanede yattım nöroloji servisinde.
Yani hastalığı ilk öğrendiğinde dünyaya bakış açın ne oldu? Yani ne hissettin? Yani sana doktor dedi ki pankreas kanserisin. Ne yaptın o anda?
Ya o an ne yaptım? Dondum yani. 4. evre pankreas kanserisinde ameliyat olamazsın dedi. Yani dondum. Moralim bayağı bozuldu. Ama gene hayata pozitif bakmayı öğrettiler bana. Arkadaşlar olsun çok moral verdiler.
Ya şimdi şöyle, illaki insan ilk hastalığını öğrendiğinde ne yapar?
O yüzden
Şok olur. O şok da bir ay sürer, 2 ay sürer. Ama mücadele, pozitif davranmak ve yeneceğine inanmak. Yani bu her zaman ne olur? Başarıya ulaştırır insanı.
başarı olur. Evet.
Evet. Sonraki süreç nasıl işledin?
Ondan sonra doktor bana kemoterapi şeması hazırladı. Kemoterapi aldım. Her haftada ayda 4 sefer oluyor. Bu haftada bir sefer aldık. Ondan sonra saçlarımızı döktük. Ne bileyim, kemoterapi sırasında suya muya dokunamıyordum, çarpıyordu. Halsiz düşürüyordu. Daha 70 kilodan 45 kiloya düşürdü beni kemoterapi.
34 yaşına kadar sağlıklı bir hayat sürdün.
Evet.
Sağlıklı bir hayat ve 6 yıl boyunca sağlıksız kemoterapiyle geçen bir hayat. Doğru mu?
Doğru.
Peki sağlıklı insanlara ne söylemek istersin buradan?
Sağlıklı insanlara hayat, sağlığınızın değerini bilin. Sigara, alkol, uzak durun derim.
Bir gün yani pankreas kanseri olacağın aklına gelir mi?
Gelmezdi.
Gelmezdi. Yani şunu söyleyebiliriz değil mi? İnsanoğlu ölümün var olduğuna inanan ama hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayan tek varlık.
Doğru. Doğru.
Doğru mu?
Doğru diyorsun.
Onun için ben hasta olmam, bana bir şey olmaz mantığıyla yaşar.
Doğru.
Ve birçok insan, bak birçok insan diyorum, sağlıklı insanlardan bahsediyorum. Hastalıklı insanları, engelli bireyleri, tamam mı?
Evet. Böyle acır gibi bakıyorlar.
Aşağılamacı değil de yani ya böyle şey görür.
Acır gibi bakıyorlar.
He, o acıyı yaşamadığı için hani Nasrettin Hoca'nın bir kısa anısı var diyor ya, bana ağaçtan düşeni getirin.
Doğru.
Siz benim halimden anlamazsınız diye.
Doğru.
Onun için her şeyi yaşayan bilir. Biliyorsun ben de böbrek nakliyim. Ama ben de aynı şekilde hastalığı ilk öğrendiğimde ben 2005 senesinde öğrendim. Böbrekteki doktor dedi ki bana böbreklerin iflas edecek dedi. Tamam mı? O doktorun yanında çok geçirdim. Ondan sonra çıktım, Eminönü'ndeydim. Eminönü'nde oturdum. Aman ne olacak dedim, nasıl olmazsa ölmeyeceğim dedim. Doktor belirli hani periyotlar dedi.
Evet.
Şunları yapacaksın, şunu yiyeceksin, şunu yapmayacaksın, bunu yapacaksın. Aynısını zarara uyguluyordum. Doktorun anlattığı hayatı yaşayabilmem için benim bir kere maddi seviyemin çok yüksek olması lazım. Neden? Ağır yapmayacaksın, kaldırmayacaksın, çalışmayacaksın, hiçbir şey yapmayacaksın diyor doktor. Sana da aynı şeyi söyledi.
Tabii canım, aynısını söylüyorum.
Peki ben nasıl yaşayacağım? Mücadele etmem lazım, kazanmam lazım, ailem var, bir sorumluluğum var değil mi? Ama maalesef hasta insanlar hayatını hem hastalığını yaşayarak hem de çalışarak sürdürmek zorunda.
Doğru.
Seni bu hastalıkta en zorlayan anlar neler? Yani ben burada çok zorlandım. Ben burada işte artık umudumu yitirdim diyebileceğim bir anım var mı?
En zorlandığım şey kemoterapinin
Seyircilere doğru anlat ki oylamı senden alsınlar.
kemoterapiyi aldığım zaman 40 kilo kadar düşmüştüm artık. Hiç kalkamıyordum. Hani yemek bile yiyemiyordum. Orada çok zorlandım.
İştah yok, yemek yemiyorsun, hiçbir şey yok.
İştah yok, yemek yok, su içemiyordum, boğazım düğümleniyordu.
Çünkü kemoterapi dediğimiz bir nevi vücuda verilen, kansere enjekte edilen
Evet. Zehir.
kimyasal.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Vücut ister istemez vücuduna giren kimyasalı algıladığında bağışıklık sistemi çökme yaşıyor. İştahsızlık gibi belirtileri, bir sürü belirtileri oluyor.
Ve 6 sene oldu değil mi?
6 senedir.
6 senedir her gün giriyor musun kemoterapiye?
Yok, şimdi ayda bir sefer iğne oluyorum.
Peki bu süreçte hiç hayatını kaybeden yoldaşın, arkadaşın oldu mu?
Oldu. Babamın arkadaşının hanımı kaybetti. Aynı o da pankreas kanseriydi. Aramızda tam 20 gün var. O rahmetli oldu. Ondan sonra bizim bir arkadaş vardı. Aynı kemoterapiye etkisi oldu.
Bunların senin üzerinde bir etki yarattı mı?
O etki yarattı. Sıra bana mı geliyor gibilerinden.
Şimdi bunu neden sordum? Hani farklı hastalıklara sahip olabiliriz ama ben de hastanede yattığım dönemlerde aynı hastalığı yaşadım. 13 yaşında bir kız öldü. Aynı hastalığı yaşadım 20 yaşında, 21 yaşında pardon. Yine bir genç erkek kardeşimiz öldü. Onların ölümleri hep bana ölümü hatırlattı. Dedim ki bir gün ben de öleceğim onlar gibi. Yani umudun şevkin kırılıyor.
Doğru.
Ama nedir? O güçlü bir psikolojiye sahipsen, güçlü bir iraden varsa ilaçlar, tedaviler, bunların hepsi ne biliyor musun? Acını dindirmek.
Doğru.
Hastalığı bitirmek ne?
Murat.
Beyinde geliyor.
Evet.
Burada bitiyor her şey. Onun için sen de beynini kullanmışsın, beynini de bitirmişsin. Çünkü bazı insanlar ben kanser oldum. Veya ben tarzındaki. Ben böbreklerim iflas etti, artık çalışamam, artık hiçbir şey yapamam. İşte bu acizlik geliyor bana.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Allah sana yukarıdan bir dert veriyor.
Ben artık sorana ben gripmişim gibi diyorum.
Hastalığı veriyor. He. Bunu vermesinin sebebi de bir imtihan, biliyor musun?
Doğru. Yani doğru diyorsun.
Doğru mu? Peki seninle aynı kaderi yaşayan insanlara, umudunu kaybetmiş insanlara vereceğin mesaj nedir?
Umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Yani ölüm illaki var ama Allah'tan geldik. Allah'a gideceğiz. Moralinizi tüketmeyin. Her zaman pozitif olun derim.
Her zaman pozitif tutsunlar.
Evet.
Peki pozitif tutamıyorlarsa ne yapacaklar? Yani iradesi zayıf insanlardan bahsedelim biraz da.
Evet. Kitap okusunlar.
Ne önerirsin? Heh.
Kitap okusunlar. Böyle el becerilerini yapsınlar. Yani ne bileyim böyle bir de boncuk, incik boncuk bir şeyler yapsınlar. Hani kendine bir meşgale bulsunlar derim.
Yani şunu demek istiyorsun. Hastalığı beyninde kurgulamasınlar.
Evet.
Çünkü hastalığı bir şey beyninde sürekli kurgularsan o seni bırakmaz.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru diyor.
Ama onu siler atarsan
O zaman bayağı hiçbir şey olmaz. Bak ben şimdi kendimi grip gibi diyorum.
he, ya Allah'ın sana yazdığı bir kader var. Kaderin sonunda ecel var.
Doğru.
Ecelin geldikten sonra zaten öleceksin. Aman benim ecelim geldi, ben zaten hastayım, öleceğim. Bu mantığa yatarsan Allah diyor ki benim sana verdiğim tüm dertlerle, hastalıkla, her şeyle mücadele edeceksin.
Evet.
Çünkü ben sana bunları imtihan olarak veriyorum. Sen bence bu imtihanını Fazlasıyla başardın, başardın.
Ben 3 sene
Çünkü benim babam akciğer kanserinden vefat etti.
doğru.
6 ayda yanabildi.
Ben 3 sene her hafta kemoterapiye girdim. 2017'den 17, 18, 20, 20'ye kadar. 2017'den 20'ye kadar 3 sene her hafta kemoterapiye girdim. Saçlarım döküldü, ne bileyim affedersin dişlerim de döküldü.
Peki hastanedeki tedavilerden memnun musun?
Memnunum.
Yani doktorlarından her şeyden memnunum.
Doktorumdan memnunum.
Eski sağlık sistemine göre yaşın var senin.
Evet.
Şu anki sağlık sistemi arasındaki fark,
Güzel. Şimdi şu an sağlık sistemi güzel. Bak şimdi ayda bir sefer, 3 ayda bir İstanbul'a gönderiyorlar beni. PET filmi çekilmeye servis gelip alıyor.
servis mi gelip alıyor seni kim?
Sadece hı,
Doğal olarak halsizlik, halsiz geldiğin için servis alıp geliyor. <clears throat> Yani Harun, açıkçası ben senin hastalığını çok sonradan öğrendim. Hani sen 34 yaşında falan filan sonradan öğrendim.
evet.
Yani öğreneli 2,5 sene falan olmuştur. Hani bilmiyordum 6 senelik bir hastalık olduğunu. 6 senelik bir hastalık, kanser hastalığı, insan ister istemez çökebilir. Ama dediğim gibi hani aynı şeyleri konuşup mantık vermenin de bir anlamı yok.
Doğru.
Sen güçlü durmuşsun, güçlü durmayı öğrenmişsin en azından. Ben senin hayatında çok biliyorum. Sen kendini köye atan bir insansın.
Evet.
Az darlandı mı gidersin Düzce Akçakoca'ya, fındığını toplarsın. Gidersin bağında bahçende gezersin, derende gezersin değil mi?
Doğru.
İşte bunlar yanı sıra hastalığı yenebilmenin sence en büyük fonksiyonu ne? En büyük ilacı ne?
Moral. Moral.
Bu morali nereden alman lazım?
Ya morali bir şeye kafaya takmayacaksın. Yani pozitif olacaksın.
Bu morali ailenden alman lazım.
Ailenden, arkadaş ortamından.
Ailen her zaman arkanda olması lazım. Eğer ailen senin arkandan çıkarsa sen kaybedersin. Ben 39 yıl mücadele ettim. Ben bir video çekmiştim. Belgesel videosunu izlediysen orada en başında söylüyorum.
İzledim. Hı hı, izledim.
Yine söylüyorum. Bir çocuk doğduğunda hepimizin yaşadığı, hatırladığı pardon ilk bir an vardır. Nedir o? İşte babanla oynarken veya annen terlikle döverken veya komik bir anı veya duygusal bir anı.
Evet. Evet.
Benim hatırladığım 1988 senesi Göztepe Hastanesi. O zamanki hastanelerde çocuklar demir parmaklıklarla cezaevi gibi kapatılıyor. Annem yok, babam yok, sebiyim, ana çocuğuyum, 5 yaşındayım. 45 gün boyunca sabahlara kadar anne diye ağlıyorum. Hatırladım bu. Yaşadıklarım beynime o kadar işlemiş ki ben onu hala unutamıyorum. O günlerin hepsi böyle gözümün önünden film gibi geçiyor. Anne şefkatini bulabilmek için geceleri bir şekilde onun içinden kaçardım. Ben biraz uyanık bir çocuktum hasta olmama rağmen.
Giderdim ileriki odada yatan yaşlı teyzenin eteğinin altından girerdim. Anne şevketini onunla arardım. Yani burada ne demek istiyorum? Aslında benim psikolojimin bozulması gerekirdi değil mi?
Doğru.
Aslında sen hastanede 34 yaşında sağlığının bozulup kanser olduğunu öğrendiğinde hayatta pes etmen gerekirdi değil mi?
Evet. Dünya mı
Burada en önemli fonksiyon iman gücü. İman gücü, inanmak, Allah'tan geldiğine inanmak.
Evet. İnanmak, başarmak. Evet.
Her şeyden önemlisi. Evet Harun, doktorlar iyileşme sürecinin hakkında ne söylüyor?
Evet. Doktorlar bana şimdi tamamen ameliyat olamazsın dediler. Hani yaşadığım sürece bu tedaviye devam edeceğiz. Onu dedi doktor.
Yani sen iyileşeceksin. Kurtulacaksın bu hastalıktan, doğru mu?
Evet. Evet. Ama tedavi uzun sürecek.
Bu tedavinin sonucunda. Tedavi uzun sürecek ama bunu tedavinin sonucunda bir başarıya ulaşacaksın.
Evet. Tedavi uzun sürecek ama sonunda başaracağız. Allah'ın izniyle.
Yapılan tedavilerde canın çok yandı mı?
Yandı. Çok acıydı. Hatta diyorum ya bak söylemese hep yüzümü bile yıkayamazdım. O su elektrik çarpardı ellerime.
Zaten kollarını da gösterirsen bu pankreas kanserinden sonra olan olaylar değil mi?
Evet.
Kemoterapide mi oluştu bunlar?
Kemoterapi oluştu.
Ama yine de yılmadım diyorsun.
Gene de yılmadım.
Yine de mücadele ettim.
Cenab-ı Allah'tan geldi.
Mücadele etmeye devam edecek misin?
Mücadele etmeye devam edeceğim.
Senin mücadelen inşallah buradan tüm seninle aynı kadarı paylaşan kanser hastalarından örnek olur. Ve onlar da hayata pozitif bakmayı öğrenirler. Ve bir an önce sen de ve tüm hastalarında Rabbim Şafi ismiyle inşallah şifasını versin.
Amin.
Ve sağlıklı bir şekilde yeniden eski günlere dönmeyi nasip etsin.
Amin.
Ve bunu söylemeden hiçbir zaman geçemiyorum. Hep söylüyorum, altını da çiziyorum. Rabbim bu dünyada hastalık verdiği kuluna öbür dünyada sefasını verecek.
Evet.
Ben diyecek ki kulum ben sana bu hastalığı verdim ama bir gün ah etmedin. Bir gün Allah'ım neden demedin. Ben beş erkek kardeşim, beş erkek kardeşimin dördü sağlam. Ben böbrek hastası çıktım. Bir kere demedim ki Allah'ım bu hastalığı niye bana verdin? Sadece mücadele et. Onun için mücadele edeceğiz.
Ben de öyle.
Senin durumun da her geçen gün benim görüşüme göre ileriye gidiyor.
Mücadele devam.
Ben seni ilk öğrendiğimde çok zayıftın.
40, 45 kilo.
Aşırı zayıftın. Şu anda gayet iyisin. İştah durumun nasıl? O da güzel.
İyi. O da güzel.
Demek ki tedavi sonuç veriyor. Tedavi seni başarıya ulaştıracak.
Evet.
Evet Harun, son olarak buradan videoyu bitirme aşamasına geldik.
Sağlık, sağlıksız bir yaşamla ilgili son olarak bir söz söyle. Yani sağlıklı günlerini çok arıyorsun. Buna inanıyorum.
Sağlıklı günlerimi alıyorum. Çalıştığım günleri arıyorum. Yani sağlığımızın kıymetini bilelim.
Özgür olduğun günleri arıyorsun.
Evet.
Aslında biz hastalar, kanser hastaları, böbrek hastaları, hani cezaevi mahkumları olur ya, bizim onlardan bir farkımız yok. Özgür değiliz. Ya belli bir makineye bağlı yaşayacağız. Belli bir hastanede gittiğimiz zaman 45 gün, bir ay yatmak zorundayız, doğru mu?
Doğru.
Aslında biz hastalar da kader mahkumuyuz. Evet arkadaşlar, Harun kardeşimizin anısı böyle. 34 yaşında kansere yakalanıyor ve o şoku hemen atlatıyor. Atlattıktan sonra da Allah'ın ona vermiş olduğu sabır ve iman gücüyle mücadelesine devam ediyor.
Evet.
Hiçbir zaman hastalık konusunda, hastalığınız ne olursa olsun asla pes etmeyin. İlaçlar, her zaman söylüyorum, acınızı dindirmek için vardır arkadaşlar. İlaçlar acınızı dindirmek için vardır. Hiçbir ilaç sizi iyileştirmez. Sizi iyileştirmek istiyorsanız kendinizi, moralinizi çok yüksek tutacaksınız. Kendini halsiz mi hissediyorsun? At sahile, oksijen al. Dağa çık, doğru mu?
Doğru.
Bunları yap. Spor yap. Yapmadığın değişik şeyleri yapmaya başla. Yani ben hayatta spor yapacağıma inanmazdım. Oturdum sitede 40 tur atıyorum. Ben normalde yürümeyi sevmeyen bir adamım. Ama ne? Yani bir şeylerin başına çıkmam lazım. Bir şeyleri mücadele ederek kapatmam lazım. Onun için arkadaşlar, sağlıklı bireylere yarınlarınızı asla sağlıksız olur diye, hep ben sağlıklı yaşarım diye düşünmeyin. Ve sağlığınıza dikkat edin. Her zaman söylediğimde son olarak söylüyorum. Günde en aşağı 3 litre su tüketimi. Vücudun ihtiyacı olan budur. Bana bir şey olmaz, ben nasıl olsa gencim, dinamiyim demeyin. Su tüketimi az olan insanların organ sularını kendisi kullandığı için ileriki yaşlarda kanser, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği gibi tüm hastalıklara yakalanıyor. Evet arkadaşlar, inşallah Harun kardeşimizle ikinci bir videoyu çekeceğiz. O zaman daha canlı olacak inşallah Harun kardeşimiz.
İnşallah. Evet.
Dün kemoterapiden çıktın değil mi?
Evet.
Dün kemoterapiden çıktığı için biraz yine ne olursa olsun bir halsizliği var. Sonuçta kimyasal ilaçlar alıyor.
Doğru.
Videomuzun sonuna geldik. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.
Saygı.
Harun kardeşimle beraber Allah'a emanet olun diyorum. Bir başka videoda, bir başka konuda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.